Şey,
Bu bölgede bir su tespit ediyor. Yukarıdan bu bölgede bir su tespit ediyor.
İnşallah. Bizi tespit et, <clears throat> idare edecek bir su olsun da.
Yo, büyük bir sudan bahsediyor. Metre alanı tarayı cihaz.
Buradan böyle vardı ya.
Biraz içeride de depoda mı?
Hayır hayır öyle değil. Onların kendi kullandıkları cihazlar var içeride yerleştirilip tarayı tarayı taramayı onunla yapıyor. İçeride cihazlar var. Efendim. Hayırlı sabahlar. Sağ olun hocam. Hayırlı sabahlar. Yok değilim, dışarıdayım.
Dirmil ilçesindeyiz. Arkadaşımız İsmail Bey şu anda su çalışmaları başlattığı için arama tarama yapıyoruz. Sayın Başkanımız, ilçe başkanımız.
Biraz çalışmamız hakkında bilgilendirir mi başkanım sizi? Fark etmeyebilirim. Şimdi e, bizim sistemimiz e, telefonların Kızılötesi veya bulut gibi e, bu sistemimiz yeraltı e, akar sularla, akiferlerle eşleşir. Eşleştikten sonra sekiz bin metrekare alanında önce en çok sulardan başlarız. Eşleştikten sonra artık bizim çalışmamız çok daha kolay oluyor.
Hmm. Yani büyük suların büyük suların bulunması önce oradan başlıyor.
Yani yeraltı sularıyla şu an eşleşiyoruz. Evet. Tabii yani küçük sularda çalışabiliriz ama bizim için her zaman en çok sular. En çok sulardan en az sulara doğru.
Tabii tabii. Doğru söylüyorsun.
Şimdi burada bir tespitimiz olacak ama başkanım, şimdi sizin çalışma alanınız içinde en çok e, suyu bilmemiz gerekir.
Evet.
Sonra başka noktalarda yani mevcut en çok e, suyunuz e, bilme taraftarıyım ben. Tabii ki onu siz karar vereceksiniz başkanım.
Tabii bizim de ona ihtiyacımız var zaten. Bizim küçük sularla işimiz yok. Küçük sular bizim işimizi çözmüyor.
Tabii mevcut olduğunuz, sahip olduğunuz bu tür çalışmalarda biz birçok muhtarlarımızla Anadolu'da, e, sizler gibi belediye başkanlarımızla çalışıyoruz.
Evet, evet. Evet. Evet.
E, yani yörenizde e, kapsamlı bir belki çalışmamız gerekebilir. Bir nokta belirleyelim.
Evet. Tamam.
Ondan sonra siz bizi nasıl yönlendirirseniz, siz olmasanız bile arkadaşlar yardımcı olur.
Tamam. Olur, olur.
Biz çalışmalarımıza devam ederiz.
Olur. Tamam. Kolay gelsin. Sağ ol.
Şimdi yönümüz orada bir güzel suyun olduğunu söylüyor.
Başkan da gidiyor. Değil mi canım? Hele gösterdiği gibi.
Saygıdeğer. İyi, ne doğru, ne doğru. Valla saat on bir on bir buçukta burada toplantıya gideceğim ama ne oldu, ne oldu? Evet. Evet. Şimdi ziyaret listesi de varsa da tamirat listesiyle ilgili bir şey e, bir şey yok. Yani bir başımız ağrıyor, gözüm ağrıyor. Abi bir şey e, fen işlerine, fen işlerine verilerin tamir listesi almasına ilgili bir şey veriyor mu? Bilgi veriyor. Tamam. Tamam, ben teşekkür ederim.